Bu daha iyi.
Jax tercihi geldi.
Bu çok daha iyi. Yani eğer öne geçerse Jax'te ya tek başına oyunu alıp götürebilir. Bayonetta'nın yine ben daha doğrusu Chasing Haze'in son tercihini beğendim.
Ya tabii şöyle bir fark var. Renekton'un önüne geçiyorsunuz ama Jax dediğin gibi öne geçtiği zaman tamamen tek başına kazanma potansiyeli, ayrı gittirmesi, hasarı, birebir potansiyeli çok daha iyi bir tercih. Zaten sete göre de sen sebebini söylemiştin.
Şimdi Chasing Haze'in kompozisyonuna baktığım zaman Xin Zhao ve Neeko ile erken oyunu tutacaklar ve Kai'Sa Jax'te de ileri oyunu bitirmeyi planlıyorlar. Öte yandan yine Rell, Orianna erken oyunda bir Rek'Sai var ve Vayne'le ileri oyunu garanti altına alıyorlar. İki takımın kompozisyonuna da yani kompozisyonu da ben beğendim. İki takım da buraya kadar geldi zaten ve artık bireysel seçimlerin fark yaratacağı yerdeyiz. Hani meta vesaireden ziyade direkt herkes en iyi, en rahat olduğu karakterleri aldılar ve bence iki takım kompozisyonu da güzel oldu. Ya şunu demiyorum, şu takım net bir şekilde yani çünkü iki tarafa da o kadar gidebilir ki. 36-56 ama ciddi bir fark var.
Hala 20 milyon farkı var ki hepsini aldı.
Yani çok ciddi bir fark var birebir de. Wonka.
Bayonetta mavi güçlendirmenin orada şöyle bir rahatsız etti Wonka'yı. Yalnız buraya yakın bir takım arkadaşı da yok Bayonetta'nın ama mavi güçlendirmeyi sıfır attı. Bir daha gelecek şimdi Wonka'nın üzerine. Yalnız buraya yardıma gelen bir Monkas var. Çıktığı yerde karşı saldırıyla beraber bakalım.
Sıçra gelir mi?
Sıçrayla rakibin üzerine doğru gidecek.
Oo.
Bayonetta'dan ters bir sıçra bu sefer. Right Hot'ta sıçratıp ultiyle kendisinin üzerine atmayı başardı.
Çok iyi ulti.
Wonka da ultisini atacak.
Şamana geldi, Şamana geldi.
Wonka atamayacak çünkü 5 seviye. Çaman'a geldi buraya. İlk kanı alıyor. İlk kan burada Monkas'ta kalacak. Jax'i kurtarmayı başaramadı. Çaman da kötü pozisyonda kalmış olabilir. Üst tarafta da Ejdercan geldi.
Monkas'ın sıçrası yok burada.
Monkas burada dediğin gibi sıçrası olmadığı için düşen bir diğer isim Ejdercan. 3 kişinin arasında kaldı ama Sion'un sıçrası var. Birebir bir değişim.
Önemli. Ve buraya ilk Monkas'la Grey Pass ikilisi geliyor. Alamet 3500 canda. Yani burayı
Beetlejuice başladı. Bayonetta yalnız Ejdercan'a geçit vermeyecek orada. Diğer tarafta Kingston'da Çaman'a geliyor Japone.
Chasing Haze'in çıkması lazım.
Right Road'dan çok iyi ulti. Monkas'la rakibin üzerine doğru atacak ama Nikon'un da ultisi var. Yerine sabitlemeyi başardı dediğin gibi Monkas'ı.
Şamana'nın sıçrası da yok.
Kingston buraya gelen diğer isim. Zinzao sıçrayla MXA'dan çok iyi bir oyun ön tarafta.
MX'e çok iyi yakaladı Grey Pass'te.
Grey Pass'i yakaladı Chasing Haze. Skorda öne geçiyor. Monkas'ın da canı çok az. Bir yüz vuruş yeterli. O skorda Meşe'yi de alacak. Alameti almış olsa da Wonka. Skorları tek tek veriyorlar. Bir skor Meşe'de, bir skor Kingston'a. İyi hedeflere gitti Chasing Haze adına.
Yani
Dediğin gibi Kraken'i bitirdi Meşe. Dakika 10. Buraya kule altı deneyebilirler mi diye bakıyorum Bayonetta'ya ama Wonka'nın ultisi de var.
denerler.
Ejdercan. Wonka kule altına girecek.
Yalnız Rakan da çok iyi yetişti buraya.
Üst koridor neler oluyor? Pozisyonu başını görebildik ama Wonka'da kalıyor skor. Monkas. Ejder'in arka tarafından şöyle bir dolandı. Ejder'e başladı Kingston. Chasing Haze burada 4 kişiyle beraber toplanmayı başardılar.
MXA arka tarafta bekliyor. Wonka alameti kullandı bu arada. Bu süre zarfında orta koridora. Nico ultisini aktifleştirdi. Wonka çalmak için girecek. 1000 cana kadar düşüyor.
Wonka silindi.
Yalnız Rek'Sai'yi eğridi dediğin gibi. 3 kişiye tutan bir kitle kontrol ama o kadar erken düşürdü Rek'Sai'yi.
Chasing Haze aldı burayı.
Chasing Haze buraya aldı. İkinci skor da Kingston'a gidiyor. Bir skor da Meşey'de. 6'ya 2'ye getirdi durumu. Chasing Haze hem ejderi aldı hem üzerine 3 skor aldı.
Burada
Sadece alameti vurdurabildi Beetlejuice.
Wonka aldığı için Chasing Haze.
Yalnız Ejdercan bu canla Jax'e karşı sıçrasını hemen atmak durumunda. Kingston'ın sıçrası var. Zıplatmayı başardı yalnız burada alabilir.
Yalnız çok iyi oyun.
Yakında da Wonka vardı ama hayır. Big score alacak Kingston buraya <laughs> gelmiş. Işınlanma işler karıştı burada.
Yalnız Monkas kapatıyor.
Kingston.
Monkas kapatıyor.
Dediğim gibi Monkas kapatıyor. Kingston alabilecekler mi? Kingston'ı kitle kontrole sokmayı başardı. Orianna'nın da desteğiyle buraya kadar altından alıyor Right Road.
Buraya kadar. Bu önemliydi Beetlejuice adına.
Chasing Haze altında da geri düşüyor bu skorla beraber. 100 altın tabi ama şimdi eşitlendi.
Deneyecek mi Meşey?
Bu sefer de Meşeit'le MXA deniyor. Sıçra ve Zarif uçuşla beraber yakalanan bir Grey Past var.
MXA çok güzel yakaladı.
Monkas'ı yukarıda gördüğü gibi tetiğe bastı Meşeit ve MXA. Meşeit'in sıçrası var. Özgüveni de var. Hasar vurmaya devam ediyor. Güzel bir yana adım. Bir Zarif uçuş daha kule altında.
Yalnız Monkas düşecek, Monkas düşecek.
Monkas'ı da alıyor Meşeit MXA. Kuleyi de alacaklar.
Ona da giderler, ona da giderler.
Üzerine bir de Wonka'yı alacak. Chasing Haze alt koridoru. Bakalım ultisi yeterli olacak mı ama hayır. Bir anda 5-0-3'e geldi Meşeit.
Yalnız Meşate MXA ikilisi seriyi resmen burada bitirdi.
Neler yapıyor Beetlejuice?
Şu an
Grey Pass'te statiğini bitirdi. Bakıyorum Right Road'da da Luden var.
<laughs> yani abi şu an eşyalara baktığım zaman zaten ya Greyfest için çok üzücü ya.
Bir de Vayne'le bu durumda olmak.
Ve o da seriyi gerçekten güzel oynuyordu.
Nişancılar çok iyi ya iki tarafta da.
Evet yani iki nişancı da güzel oynuyordu ama biraz daha ağır basan bugün Meşate'ti.
Hakkını verelim. Right Road'da Luden'ini bitirdi.
Wonka
Yalnız burada yakalanan bir Wonka var. Işından da geliyor orta koridorda Chasing Haze. Rahat bir skor. Alameti de kullanacaklar. Alt koridordan Bayonetta kule almaya devam ediyor bu arada. Kingston baktım alameti kullanacak mı ama okey, Bayonetta siz savaşın, ben kuleye vurmaya devam ediyorum. Tutun arkadaşlar, ben yarıyorum.
çıkabilecek mi buradan Bayonetta?
Bayonetta yalnız benzer bir pozisyon olmuştu. Hatırlarsan Gwen oynadı.
Terse kaçıyor, terse kaçıyor.
Terse kaçıp zaman kazandırmaya çalışıyor ki takım arkadaşları orta koridor kulesini alsın yalnız.
<laughs>
Oradan da Monkas gelecek. Sıçrası var mı? Hayır. Bayonetta düşecek bakalım, karşı saldırıyı kullandı. Çıkabilecek mi? Tutuştura düştü. Daha doğrusu tutuşturdan sonra gelen bir skora düştü.
Yalnız o kadar vakit kazandırdık ki hem alt koridoru hem de orta koridoru da alamet açarak takımın almasını sağladı. Artık bu ejderi de hani ya bırakırlarsa bıraksınlar. Çaman'a
Yalnız iyi bir ulti Çamana'dan. Niko ultisi Monkas ön tarafta yakalandı. Henüz ayağa düşmedi. Meşeid ultiyi aktifleştirdi. Meşeid kötü pozisyonda kalmış olabilir. Volkan düşürebilecek mi? Ejdercan da peşlemeye devam ediyor Meşeid'i. Üzerinde Rek'Sai ultisi.
Meşayet düşecek mi?
Meşeid'e bir yardım etmeli Chasing Haze'de. Aksi takdirde Beetlejuice serinin son karşılaşmasına geri dönecek. İki skor aldı. Alt koridorda. Bayonetta skoruyla beraber ve Ejder alıyor Beetlejuice.
Meşayet skor orada Wonka'ya mı gitti?
Emin olamadım. Ben orada pozisyonu izliyordum ama Ejdercan'la Wonka vardı. Wonka ultisine düştü büyük ihtimalle. Yo hayır. Wonka skor almıştı. İlk skor almıştı Wonka. Ultiyle almak istedi skoru ama yetmedi hasarı. Tek başına. Hemen orada Ejdercan'ı Wonka kapattı. Yalnız Zarif Uç'la beraber Rakan burada bir savaş başlatıyor.
MXA çok iyi yakaladı.
Önde yakalanan bir Right Rod var. İlk skorunu verdi bu oyunda. Önemli diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. O senin güzel görüşün.
Rica ederim.
Burada savaşa dönmesi lazım Chasing Gaze'in ve Wonka'yı hiçbir şekilde burada sokmaması lazım Çamana'nın.
Estağfurullah. Baron'a girdi Chasing Ace Japone. Oo, güzel yanladı. Işından geliyor. Bir dakika, Chasing Ace burada ayrılmış olabilir. MX'e yakalanacak. Çaman'a yakında ama orada 3 kişi bir anda rakibin üzerine doğru gidiyor. Bakalım MXA düşecek. Işından da geldi. Rakan skorunu aldılar. Sion da buraya ultisi de geldi. Kingston üzerine doğru gidecek.
Yalnız Kingston sıçrası gidebilir orada.
Grey Pass yalnız şu an bayağı mobil ultisi aktif. Kingston Q'yu da yedi Sion'dan ama Meşeyt'te geri dönüş hasarını epeyce bir verdi. Beetlejuice'un burada verebilecek bir cevabı yok. Yakında kimse yok zaten takımdan. Right koridordaki minyonları ittirdi bu süre zarfında.
İyice azaltacaktır altın farkını. Yalnız Ejdercan deniyor.
Yalnız burada yakalanan bir isim var.
Kingston yakalandı.
Kingston üzerine gidecekler. Bu hasar ne böyle? Sion ultisiyle beraber.
Bayonetta da düşebilir.
Kingston'ı alacaklar. Bayonetta da buraya geldi. Nico ultisi bakalım burada işleri değiştirebilecek mi?
Çamana çok güzel sıçra Greyfest'ten.
Kimseye tutma. Çok güzel sıçra geldi. Meşe'nin ultisini aktifleştirdi. Buraya kadar altında aldılar. Vayne düştü. Right'ın bakalım burada hasar yeterli olacak.
Meşeyt vuruyor. Meşeyt vuruyor arkada.
Meşe'yi vurmaya devam ediyor. İkinci skoru da alacaklar. Rek'Sai Nico skorunu aldı. Meşe'nin kayıtlaması lazım burada rakibi. Sağ sol sağ sol yapabilecek mi? Monkas çok fazla hasar aldı.
Ejdercan hasar yetmeyebilir.
Ejdercan peşlemeye devam ediyor. Diğer tarafta Bayonetta Monka'yı kovalıyor Japone. Düşmedi Meşe'ydi ama şimdi zarif uçuş. Ejdercan'a bakın vurabilecek mi? Meşe'yi çok fazla hasar vuramıyor. Yani vuruyor ama Sion çok tank.
Yalnız Rakan'ın W'su da gelecek.
Hiçlik topu da düştü. Zarif uçuş üzerine Bayonetta Sion. Çok zaman kazandırdı. 2-2 bir değişim. Bu kadar öndeyken Beetlejuice aslında hiç fena oynamadı.
Ya zaman kazandırdı ama şu an Kings çok yüksek hasar.
Tekrarı kestik çünkü burada Chasing Ace Baron olayı 5000 cana kadar düştü. Beetlejuice'dan bir ışından geliyor. MX ultisini aktifleştirdi. Zarif uçla beraber Monkas'ı da yakalayacak. Nico ultisi de çok iyi geldi burada. İyi bir savaş.
Meşeyt'in sıçrası yok. Meşeyt'in sıçrası yok.
Meşe'nin sıçrası yok, bakalım skor alabilecekler mi?
Greypass.
Orianna ve Rel düştü. Devam. Grey Pass vurmaya devam ediyor.
Greypass düşecek.
Grey Pass de alabilecek bakalım. Chasing Ace. Meşe'yi çok az canla kaçamadı. Sion skor aldı bakalım. Grey Pass'ın yıldızlaştığını görebiliriz.
Greypass geri geliyor. Greypass geri geliyor.
Vayne'in burada yeterli hasarı var. Ejdercan önde. Kingston vurmaya devam edecek. Grey Pass düşmeyince diğer tarafta Meşe'yi de aldılar. Belki Sion skoru gelir Chasing Ace. Yalnız çok iyi Q. 4 kişiye tuttu ama düşecek Sion. Tabi Meşeyt düşünce işler Chasing Ace'de alabilirler mi bu arada?
Yani burada Orianna'nın da
Hayır. Döneceklerdir muhtemelen. Monkas. MX ile bir karşılaştı.
yani şimdi buraya kafa atmak da Beetlejuice adına hiç de kolay değil.
Dediğin gibi Baron'a başladı. Chasing Ace 7000 can, 6000 can. Monkas yalnız burada yaklaşmayı başardı Monka.
Meşeyt'in sıçrası yok hala.
Meşeyt'in sıçrası yok. Pozisyonu çok iyi alması lazım. Koruyucu meleği var tabi. Burada zaman kazandırabilir.
Monkas sıçra bakıyor.
Bayonetta yalnız çok fazla hasar aldı. Orianna ultisi bakalım yeterli olacak mı? Çaman'ın hala ultisi var. Sıçrası var arka tarafta.
Greypass düşecek mi?
Grey Pass. Meşey Grey Pass'ın üzerine gidiyor. Nico 3-2'ye ulti tutmayı başardı. Orada çok fazla vakit kazandı.
Greypass düştü.
Grey Pass'i düşürmeyi başardılar. Bayonetta düştü diğer tarafta ama Vayne yokken burada nasıl savaşacak Beetlejuice?
Az önceki senaryonun aynısını yaşadı. Chasing Haze'in yaşadığını Beetlejuice yaşadı. Nişancıya karşı üst koridor takası. Burada hasar konusu çok zor. Orianna'nın ultisi de yok Japone.
Yani hala Monkas'ın sıçrası var.
Çalabilir Wonka ama burayı çok iyi oynaması lazım. Zarif uçuşa iyi yan adım geldi Sion'dan.
Ya Beetlejuice oynayamaz burayı.
Bir Baron'a vuruyorlar, bir rakibe vuruyorlar. Chasing Haze 4000 can, 3000 can. Wonka'nın tek bir görevi var burada, Baron'u çalmak. 2000 can girdi Baron Pit'in içerisinde, çalmayı başaramadı.
Çalamadı, çalamadı. Şaman aldı.
Çamağında kaldı. İki ormancı da burada. Çarpı atamadı. Wonka da düşecek. Ya dördüncü ejderi alacak Chasing Haze.
Yalnız Right Road'da seviye 16'ya yaklaşıyor. Rabadon'u bitti.
Rabadon bitti.
Orianna da can yakar. 455 şu an yetenek gücü var.
Meşeyt korkusuzca ilerliyor. Rakibin inhibitor kulesine doğru vurmaya başlayacaklar.
Burada Orianna'nın topuna dikkat etmesi lazım.
Yalnız zarif uçuş ve ultiyle beraber çok iyi bir savaş başlangıcı.
MXA çok iyi girdi.
MXA'den ilk skoru alacaklar. Orianna'yı aldı. Diğer taraftan gelen Bayonetta var. Yan taraftan rakibi kapatacak.
Meşet Wonka'yı kesiyor.
Wonka'nın canı çok az, üzerine doğru ilerliyor. Ejder canlı Grey Pass kaçabilecek mi? Meşeyt!
Greypes iyi vurdu.
Koruyucu meleğini bu arada Meşeyt'in aldılar ama problem yok gibi takım arkadaşları yan tarafta Bayonetta.
Bayonetta yakaladı, Greypes'i yakaladı.
Rakip Grey Pass'i yakaladı. Kule altında yakalanan bir isim daha var.
Bitti.
Chasing Ace! Dakika 32'de sadece Wonka hayatta. Chasing Ace seriye ne yaptı etti, geri döndü. Meşeyt'le MXA iyi oynamaya başlayınca rakip tanımıyor Japone. 5 maçlık seride Chasing Ace Türkiye Şampiyonluk Ligi'ne gidiyor.